Bir karışım problemi. Karışımı iki x eksi onmuş. Bunu bir yazalım. iki x eksi onun yüzde kaçı? kırk iki bölü yüzü. Artı x artı on iki çarpı otuz sekiz bölü yüz. İşte bu iki karışım toplamda ne yapacak? X'leri topladığımız zaman üç x artı on iki çarpı kırk bölü yüz olması gerekiyor. Şu yüzleri sadeleştirebiliriz. kırk iki içeri dağıtacağız. Dağıttığımız zaman seksen dört x eksi dört yüz yirmi artı otuz sekiz x şu şekilde dağıttığımızda dört yüz elli altı kime eşit olacak? kırk içeri dağıttığımız zaman yüz yirmi x artı seksen sayısını bulacağız. Bu işlemi düzenlediğimiz zaman yüz yirmi iki x artı otuz altı eşittir yüz yirmi x artı seksen gelecek. iki x eşittir kırk dört, x eşittir yirmi iki olarak bulacağız.